Tabii bütün bu olaylarda iki tarafında kıza miras koklatmamak isteği büyük etken. Bu da imam nikahlı, ne yapsın, sokakta kalmış. Neyse birileri sahip çıkmış da sığınma evine getirmişler.
Vah bahtsız yavrucak vah.
Bak görüyor musun neler oluyor? Ne güldün kız şimdi?
Aman Ebe ana, bir de neler oluyor deyin ya.
Doğru, senin başına gelen de az buz bir şey değil.
Hadi gidelim Zeynep abla, çabuk ol hadi.
Gelik patlamayın. Hadi hadi hadi. E hadi yürüyün hadi hadi.
Çok yakışmış.
Kız herif anlayacak.
Hoş geldin. Girin girin.
Ben kapıda bekleyeyim Meryem bacı.
Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin bacım.
Aman be.
Hoş bulduk.
Daraldım vallahi.
Hay Deli Ali. Bir kadın kılığına girmen kalmıştı eksik.
Seni göreceğiz diye kızım ne yapalım? Zeynep abla sağ olsun. Elbiseleri o verdi.
Beğendiysen sende kalsın kız. <laughs>
Ay ne bileyim yakıştı vallahi.
Sağ olasın Ezo.
Bu Beşire'ye ne etmişler doktor?
Sağ ol kızım.
Sağ olasın ya.
Vallahi Beşire'nin hikayesi daha da beter. Ailesi onu on üç yaşında yaşlı bir adama vermiş. İlk gece kabusundan sonra kız kendini asmış. Kurtarmışlar. Bu sefer adamdan kaçmış. O zamanlar on beş yaşında olan abisi üç kurşun sıkmış üstüne.
Vah vah.
Abisi ıslah evine, bu hastaneye.
Amanın.
Bunlar da benim kimi vallahi.
Her gün ne hikayeler dinliyorum bu sığınma evinde bir bilseniz.
İnsan şişer vallahi Emre Bey oğlum.
Bu yüzden senin başarman çok önemli Ezo. Rol modeli olacaksın bu durumda olan kızlara.
Aa, rol mol bilmem ben. Artist miyim ben doktor?
Öyle değil, yani örnek olacaksın. Rol model örnek demek.
Ha. Ha. Bana bak doktor. İpten kazıktan kurtulan soluğu benim dükkanda almasın sonra.
Yani tabii keşke güzelce ne gitse de iş. Bütün kadersiz kızları alsam yanıma. Koskoca bir fabrika kursam. Namerde muhtaç etmesem bütün bu kara yazılıları.
Belki olur Ezo, belli mi olur? Ee, ne koyacaksın bakalım dükkanın adını?
Güneş Gıda.
Aa, ne güzel.
Doktor dediydi ki, bu işi başarırsan senin gibi itilen kakılan bir sürü kadının güneşi olursun dediydi. Yani ben o bakımdan şey ettim. Şunu götüreyim.
Vay vay. Meyrem bak bir ciddi ol, beni dinle. Şu yeni kafeyi bir oturtayım. Gelip seni hemen alacağım. Koskocaman konak ya. Ev derdi yok.
Sen beni unutursun orada. Konaklarda, kafelerde falan.
Allah Allah, ne nazlıymışsın sen ya. Ben seni nasıl unuturum ya? Bunlar hep geleceğimiz için. Sen göreceksin bak ben nasıl yaşatacağım seni vallahi.
Vallahi bilmeyeyim Ali bu işin sonu ne olacak böyle. Ömrüm geçti seni bekleye bekleye.
Yeter artık fısıldadığınız. Hadi bir el atın da hayra gelsin.
Hadi boş duran Allah sevmez.
Ver. Ver. Sen şimdi gör ben nasıl nakış işlerim. İki tespih bu muydu lan?
Pek yakıştı hele.
Uğruna bir nakış işlemedim kaldıydı, o da tamam oldu.
Kaç saattir burada dikiliyim.
İşleri güçleri düşüneyim.
Hava soğuk, üşüteceğim burada. Hadi gel içeri.
Sen yat. Geleyim ben.
Oh be, sonunda bitti.
Hele şükür sök tak hiç bitmiyor sandım.
Söylenme, dekor yapıyor herhalde, kolay mı?
He valla, şahane oldu abla.
Dur şu hesabı da görelim.
Eline sağlık usta.
Sağ ol beyim, esas sana kolay gelsin bunlarla. Hayırlı günler.
Hadi hayırlı günler.
Günaydın beyim.
Günaydın.
Şu yandaki büyük odadan başlayacak. Uygun mu?
Tamam.
Eğleşmeyin. Daha yerler silinecek. Şu rafları da silin.
Tamam abla.
Biz raflara başlayalım.
Ee, ne ürünler yapacaksınız bakalım?
İlkin zeytin piyazı yapacak. Şimdi önce zeytini alayım. Küçük küçük keseyim. Soğanı, biberi, cevizi ekleyin. Pek meşhurdur buralarda. Kavanoz alacak, kaynar suda havasını alacak. Al sana konserve.
Vallahi bayılırım. Bir iki kavanoz da bana ayırın.
E ilk sana tattıracak. Bakalım beğenecek mi?
Yaşadık desene. Eh, e o zaman bana müsaade. Usta da gitti. Başka iş kalmadı değil mi?
Yok sağ olasın doktor bey.
Rica ederim.